AK Parti Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle bir kutlama mesajı yayımladı. Ercoşkun mesajında, kadınlarımıza yönelik her türlü ayrımcılığı reddeden, her türlü istismarı elinin tersiyle iten, kadını ve erkeği beraber gören bir geleneğin temsilcileriyiz. Ayrımcılığın her türlüsüne karşı olduk. Bizler etnik, mezhepsel, cinsel, hangi konuda olursa olsun insanların hor görülmesine, dışlanmasına, kötü muameleye tabi olmasına karşı olduk. Kadınlarımızın evde, iş yerinde, sosyal hayatta şiddete maruz bırakılmasını ruhen, vicdanen, ahlaken asla kabul edemeyiz dedi. Ercoşkun mesajının devamında, aynı zamanda toplumun bir kadına sunduğu hak ve sorumluluklar, verdiği önem ve duyduğu saygı o toplumun uygarlık yolunda gösterdiği gelişmenin de en temel ölçütlerinden sayılmaktadır. Ne mutlu bize ki milletçe tarih boyunca her zaman kadınları baş tacı eden, onlara büyük değer veren bir medeniyetin mirasçılarıyız. Milletimizin en temel vasıflarından biri aile değerlerini korumamız, kadını baş tacı edinmemizdir. Toplumun dinamik değerlerini elinde tutan kadınlarımız, toplumun şekillenmesinde de büyük rol üstlenmelerinden dolayı yılda bir kez sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde değil, her daim baş tacıdırlar. Bu vesileyle tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutlar, hayatının her evresinde başarılar dilerim ifadelerini kullandı.